Şimdi İstanbul'un otuz dokuz ilçesi var ama bana sorsanız ben hemen Üsküdar'dan başlıyorum. Bana göre İstanbul'un efendim en güzel, en mükemmel, her şeyiyle sakinlerini mutlu eden bir yapısı var. Tabii Üsküdar'ın böyle olmasında geçmişin, tarihin bir katkısı, bir altyapısı mutlaka var ama bu tarihi dokuyu koruyan ve bu tarihi dokuyu yenileyen ve daha güzel hale getiren ve hakikaten kahve içeceksem Üsküdar'da içeyim, yemek yiyeceksem ne mekanlarda yiyeyim diye gerçekten, gerçekten Üsküdar Türkiye'ye böyle bir örnek teşkil etti. Balıkesir
Birincisi tartışmasız Üsküdar. Teşekkür ediyorum gençler. Üsküdar'ımız İstanbul'un en eski yerleşim yerlerinden birisi. Tam bir Osmanlı şehri el ele vermiş, inşa etmiş. Seviliyoruz, beğeniliyoruz Üsküdarlar olarak. Bugün İstanbul'da ya da Türkiye'de sokaktan geçen her kime sorarsanız sorun, mutlaka Üsküdar'da olmak, Üsküdar'da yaşamak isterler. Çünkü Üsküdar'ımız dünyada eşi benzeri olmayan bir tarihi iklimi, bir doğal güzelliği bağrında barındırıyor. Öyle bir şehrimiz var ki hem tarihimiz, hem günümüz, hem de geleceğimiz ancak bu kadar birbirine etle tırnak gibi kavuşmuş, barışmış, sevgi ve huzur içerisinde yaşamaya devam ediyor. Dünyada eşi benzeri olmayan Kız Kulesi Üsküdar'da. Asrın mührü dediğimiz Çamlıca Camii'miz Üsküdar'da. Yüz akı yeni projelerimizden Avrasya ve Marmaray tünel geçitleri Üsküdar'da. Üsküdar'ımız Mimar Sinan'ın en çok eserinin olduğu ilçelerin başında gelmektedir. Bir taraftan Anadolu, bir taraftan Avrupa, bir taraftan geçmiş, diğer taraftan geleceği bağrında barındıran önemli bir merkez Üsküdar'ımız. Değerli kardeşlerim, işte böyle bir şehirde yaşıyoruz. Böyle bir şehre hizmet ediyoruz. Şunu özellikle ifade etmek isterim ki artık dünyadaki şartlar değişti. Türkiye'de de değişti. Bakın Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız. Tam yüz yıl geride kaldı. Biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi yedide İstanbul'daki nüfus sayımında İstanbul, Türkiye'nin nüfusu, Türkiye'deki nüfus sayımında Türkiye'nin nüfusu on üç milyon idi. İstanbul'un nüfusu sadece iki yüz kırk beş bin idi. Aradan geçti yüz yıl. Türkiye'miz seksen beş doksan milyona dayandı. İstanbul'umuz on altı yirmi milyon civarında nüfusu içerisinde barındırıyor. Üsküdar'ımız İstanbul'un yüz yıl önceki nüfusunun iki katı. Dolayısıyla şehirlerde artık yaşam şekli de değişti. İhtiyaçlar da değişti. Tavırlar, tarzlar da değişti. Refleksler de değişti sevgili.